Beğendiğiniz gelişmeler de var mı Türkiye'de?
Tabii ki savunma sanayideki gerçekleşmeler gerçekten hepimiz için gurur kaynağı.
Beğendikleriniz neler?
Türkiye orada büyük bir atılım yaptı. Bizim müttefik diye baktığımız ülkeler teknoloji paylaşımı söz konusu olduğunda hemen kapanıyorlar. Halbuki biz onlara hep şunu diyorduk. Yani Türkiye NATO ittifak sisteminde ikinci büyük orduya sahip. Dolayısıyla Türkiye'nin sadece bu teknolojiyi kullanan değil, teknolojiyi aynı zamanda geliştiren bir ülke olması lazım. Ve Türkiye'de üretim olacaksa sadece bir fason üretim değil, onun teknolojisini de anlayan, bilen, hatta teknolojiyi geliştirmede de paydaş olan bir ülke olması gerektiğini hep söylüyorduk. Terörizmle mücadelede örneğin bu İHA'lar bizim çok acil ihtiyacımız olarak ortaya çıktı. Fakat e, müttefiklerimiz vermedi. Ve derhal çok sayıda özel şirket Türkiye'de İHA geliştirme çalışmalarına başladı. Bunlara biz destek verdik, teşvik verdik. Şu anda sadece kendimiz kullanmıyoruz. Bunlar ihraç da ediliyor. Dolayısıyla savunma sanayi ile ilgili gelişmeler gerçekten çok kıymetli.
Cumhurbaşkanı'nın damadının bir şirketi var ve bu şirket bir teknoloji şirketi ve bu şirketin ürettiği silahlar geniş kesimler tarafından teveccüh görüyor. Şimdi bu şirketin sahibi diyor ki benim kayınbabam kaybederse biz bittik, bizi yaşatmazlar.
Şimdi ben e, Dışişleri Bakanlığı da yaptım. sekiz yıl Milli Güvenlik Kurulu üyesiydim. Bizim savunma sanayindeki kendi kapasitemizin, yerli kapasitemizin artması, yerli teknolojimizin ilerlemesi ülkemizin güvenliği açısından son derece önemli. Özellikle insansız hava araçlarıyla ilgili Türkiye'de oluşan üretim kapasitesinin ve teknolojinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz ve ülkemizin gurur kaynağı olduğunu düşünüyoruz. İHA'ların ve SİHA'ların güvenlik sistemi açısından ne kadar önemli olduğunu iyi bilen bir insanım. Ve Türkiye'nin kendi milli kapasitesi olmadığı zaman bu konuda ne kadar sıkıntı çektiğimizi de yaşadım. Amerika'dan ve İsrail'den bu konuda bağımlılık yaşadığımız dönemlerde askeri operasyonların ne kadar güç olduğuna şahit oldum. Milli kapasitenin artması çok önemli ve biz bu projelerle gurur duyarız dedim. Bakın bunların hepsini söylüyorum. Bir firması olmasın, Türkiye'nin beş firması olsun, on firması olsun. Bundan niye korkuyoruz?
Bu alanda tek bir şirketin daha yukarıya konulması, diğer şirketlerin de o eşitlik ilkesinin dışında kalması.
Evet. Yani yapabilecek şirketlere adil ve eşit şekilde devletin destek vermesi lazım. Yani bu arkadaşların hakkını da teslim etmemiz lazım. Önemli bir mesafe kaydettiler. Kaç tane ülkeye ihracat yapıyorlar. Bütün bu projeler bakın dedim bizim gururumuzdur dedim. Bu şirketin de yanında oluruz, arkasında oluruz. Yeter ki yaptıkları iş doğru olsun.